Brolar selam. Attilla'yla Aa, İkinci Dünya Savaşı temalı şey geldi. Ön karşılama ekranı geldi.
Bu sefer de ben değilim.
Haritada öyle mi acaba? Ha, haritada İkinci Dünya Savaşı temalı.
Okay, so let's start by loading up a one-inch brush with cerulean blue.
Olsun. Serdar da bizi izliyor. Selam Serdar.
Evet. Merhabalar.
Any little thing your friend
Evet.
Huh?
Tam bir Vietnam askeri gibi.
Gerçekten.
But I replied to all of your comments.
Vietnamlı şapkamla.
Ve göz bebeğim Dungeon Keeper'ıma.
Hı.
Peter Manoleux abi, özür dilerim.
Hey there, awesome people.
Aa, bir de sığınakta o. Ben oraya nasıl şey ettireceğim?
İçeri gireceksin.
O ön taraftan giriş var mı bakalım.
Var var. Var var giriş var. Ben sana spoiler vereyim.
<laughs>
Hoppa ah be. Az bir şey daha.
Yok, o oraya girmez hacı abi.
Hah.
First of all,
Aa, girdi
Girer girer.
thank you for allowing me into your home.
lan.
Yani ben oradan sana bazuka attım. Giremez, girmen lazım. Şeyden kaç tane var elimizde? Göremiyorum. Ha, bir tane güzel. Sen benim Blitzkrieg'i gördün mü? Ne yapacaksan oradan. Ah be kardeşim.
You should use a brush rack for that.
Oo, hey bebeğim.
Okay, let's use a new color for this little piece over here.
Oo. I have the high ground. <laughs>
Evet, aynen öyle.
This canvas is your world. Let your imagination
Ha, düşük kaçtı rüzgar yüzünden. Bu oyunda çok bazuka atmadım ya. O yüzden çok rüzgar mekaniklerini bilmiyorum.
Bu bazuka at, bu attığın şey bazuka mı senin?
Evet.
Ha, bayağı güçsüz attın ya.
Comment if you want an unboxing.
yüzde seksen, seksen falan attım. Yetmedi. Rüzgar yüzünden.
I've got a new game to try out today.
Baksana sol alttaki oka. Öküz gibi rüzgar var.
Evet.
Şimdi yarıya indi.
O kadar et, o kadar etkisi oluyor mu ya?
Oluyor oluyor.
Bu burada kalmış ya la.
O dağı, dağı çıkar mı acaba ya? Denesene mi?
This will drive up the ad revenue.
<laughs> Neyse deneme, boş ver, vakit kaybı. Saçma ama yani.
Kötü.
Evet.
Hey! My fans will start unsubscribing soon.
Aa, bayağı buraya takıldı kaldı oğlum bu.
Harita büyükmüş bilmiyorum. Oradan ipsiz jetpacksiz çıkman zor.
Gotta keep uploading.
Güzel deneme. beş
<laughs>
It knows when it wants to be happy, so just let it
saniye yapsaydın gelebilirdi.
beşteydi zaten ya.
be happy.
Ha beşte miydi?
Hmm.
yediye sekize çıkıyor muydu peki?
Çıkıyordu galiba da ben onun süresini nasıl ayarladığını unuttum.
Okay, now then, let's play. Let's have some fun today.
Direkt şey numara tuşları ya. El W S A D'nin üstündeki.
Ha.
Kaç saniye istiyorsan ona basıyorum. Şimdi.
Anam Dungeon'ın Keeper'ım.
Do what makes you happy.
<laughs> Sen niye oralara gittin ya? <laughs>
You're just a troll.
Evet, şimdi trolleyeceksin değil mi?
Abi.
<laughs>
<laughs>
We often avoid this brush because it's big.
Hayır, siz parmak atma yapmayın.
Takıl lan ah. <laughs>
Düştüm yine de aşağı.
Ah! <laughs> Ah hayır. Ah!
Quit it! I'm no noob.
Abi öldü. <laughs>
Hey guys, I'll be doing another unboxing soon. Uh, what up?
Ha.
Benim üç tane adamım aynı yerde şu an.
Ha ha.
Çok kötü bir durumdayım.
<laughs> Merhaba.
Yani olmaz olsun böyle iş.
Hey!
Tank da kafama inecek. Ama onun da aşağı nişan alamıyorum.
Zıplıyor, zıplayan tank.
Life's too short to be alone.
Eyvah eyvah. Yok.
Oo, tatlı oldu.
Öl yani.
<laughs>
Triple kill.
Çok fatality oldu abi.
Çok büyük
Oo, hepsi gitti abi.
Hepsi öldü.
Ooh.
Dehşet.
There are no mistakes, just happy accidents.
Avrupa'da bunu görsel değiştiği için.
Ah. Pretend you're water, just floating without effort.
Bayağı soykırım yaptı yalnız orada.
I hope you've enjoyed this one.
Evet, ayıp ettim biraz.
Haykırarak da güldük.
So soykırarak.
Çok güzel duruyor bak bak.
Soykırarak güldürdü.
Mezar taşları.
Okay, let's use a new color.
Evet, soykırarak güldürdüm.
Gene tek adam kaldın la.
Evet. Evet. O rüzgar ters yönde.
There.
Madem öyle.
Hup.
Sen tek adamsın, sana şey açık. Ee, jetpackler açık.
Yok ya bir şey, bir şey bir şey açık değil, gerek yok.
Jetpackler açık abi, şu an çok dezavantajlı durumdasın. Kullan onları.
I gotta run. That was so much fun.
Let's try another.
Me.
Ay erken bak.
<laughs> Gelme. <laughs>
Gelme.
Abi gene patladı. Oo, hem de ağzında patlamış. <laughs>
You have to allow the paint to make it beautiful.
Ölmedin ama.
Evet, ölmeme dansı yapıyor şu an.
Today's Let's Play, Crate Opening Simulator. I've got a new game to try out today.
Aa senin orada adam varmış lan. Daha da fazla adam, ne güzel.
Adam, daha fazla adam. üç çocuk, dört çocuk.
Helikopteri de var. Sıçtık. Hem de uçta duruyorum. Aynen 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 kendi adamını da tara. Tank da patlayacak galiba, öleceğim.
I'll downvote everything you do.
Okay, let's use a new color for this piece over here.
Vurur mu? Vurdu. <laughs> Oho. Oho. Efso.
Ulan çık lan şuradan.
But I replied to all of your comments.
Patlamadı la. Oha, şaka gibi.
Evet. İki tane ıskaladım, ondan oldu hep.
I've got a new game to try out today.
Ay bir de sende miydi sıra?
<laughs> Kamikaze!
Remember to subscribe.
İyi bari tank beni koruyacak.
<laughs> Tankla beraber uğurluyoruz seni.
Derken. Denizleri kirletmeye utanmıyor mu lan?
<laughs> Yok, tamamen balıklara yeni resin alanları olsun diye.
Ha, şey orada bir resimler. Paletlerin arasında yuva yapmışlar.
<laughs>
Güzeldi.
Buralar, bu savaşın da sonuna geldik. Bir başka savaşta, bir başka oyunda görüşene kadar kendinize iyi bakın.
Ben bunu saymam. Şu araçları kapat.
Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>